İnce bağırsağın asidik kaosunda hayatta kalmayı başarmış saf bir enerji kapsülü olarak sürükleniyoruz. Etrafımız sindirilmiş besin enkazlarıyla dolu bir savaş alanı gibi. Hedefimiz belli ama yolculuk tehlikeli ve zorlu. Ufukta bağırsak duvarından gökyüzüne doğru yükselen devasa emilim kuleleri yani villuslar görünüyor. Bu biyolojik gökdelenler sonsuz bir orman gibi uzanarak gelen yakıtı hasat etmek için orada heybetle bekliyor. Kulelerden birine yaklaşıyoruz. Yüzeyi pürüzsüz değil. Üzerinde mikrovillus denen milyonlarca nanosensör ve yakalama ucu var. Burası İmparatorluğun en gelişmiş fırça görünümlü enerji toplama istasyonu. Yüzeye temas anında taşıyıcı protein adlı özel bir mekanik kol bizi kilitliyor. Kaçış yok. Kapılar açılıyor ve saniyeler içinde o kaotik dış dünyadan koparılıp hücrenin steril iç dünyasına vakumlanıyoruz. Burası basit bir oda değil, yüksek güvenlikli bir rafineridir. Kimliğimiz doğrulanıyor, zararlı maddelerden arındırılıyoruz. Sisteme girmeden önce dost unsur ve temiz yakıt olduğumuz onaylanmak zorunda. Güvenlik taraması temiz çıkınca hücrenin arka cephesindeki sevkiyat kapıları gürültüyle açılıyor. Artık başıboş bir molekül değil, imparatorluğa hizmet etmeye hazır, sisteme kayıtlı stratejik bir yakıt birimiyiz. Villus'un merkezindeki ana lojistik hattına doğru süzülüyoruz. Burada bizi bekleyen incecik kılcal damar ağları, tüm vücudu saran devasa bir metro istasyonunun giriş tünelleri gibi parlayarak bizi çağırıyor. Son engel olan damar duvarı aşılıyor ve işte o muazzam manzara, kan nehri, kırmızı hücrelerden oluşan milyarlarca nakliye gemisiyle dolu bu otoyola katılarak hızla akıntıya kapılıyor ve ana hatta giriyoruz. Sadece biz değil, milyonlarca enerji kapsülü aynı anda sisteme karışıyor. Tüm şehir bir anda aydınlanıyor, fabrikalar çalışıyor, askerler güçleniyor, imparatorluk bu taze enerjiyle yeniden şahlanıyor.